Ben artık bir şey kurmak istemiyorum. Sadece uyumak istiyorum. Aa reis.
Vay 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 seni lale lale, düştük ne hale hale.
İnşallah bu ses matkaptan gelmiyordur. Günaydın, tünaydın.
Boşuna çekme ammoğlu.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün yine ne yapıyoruz?
Ne bileyim abi, ne yapıyorsun?
Masraf masraf. <laughs> Hatırlıyor musunuz vaktinde eksikleriyle ev vlogu diye bir video çekmişim. Ne kadar süre oldu onu çekeli?
Oldu bayağı.
Ne kadar bayağı? Bayağı oldu. Bu arada Melis'in doğum günü eserleri de burada duruyor. <laughs> Çünkü 2 gün önce de onun doğum günü. Neyse. Şimdi önce bu fayans arası yapılacak. Fayans arasını neyle yapacağız biliyor musunuz? Terasımızı kapattığımız duvarımız var ya, onunla yapacağız. Normalde biz oraya beyaz istiyorduk ama baktık duvara uyacak bir renk olunca dedik ki ona karar verdik. Sonra buraya Yaren bundan tam bir ay önce bir kahve köşesi almıştı. Bunu buraya kuracağız. Ve son olarak da şuraya yine bir tahta panel sipariş edildi. Şu an aşağıda kargo ile yukarı çıkartılamamışlar. Onu buraya kesilecek tahta panel. Üzerine de ayna konulacak. LED'li ayna düşünüyoruz bakalım. Şu anki planlarımız tam olarak böyle. Kahve köşemiz de burada. Buyurun efendim. Bu da bizim kahve köşemiz. Bu da benim bilgisayar köşem. Şimdi Ali'nin yanına gideceğim. Önce aynacıya gidip ayna kestireceğiz. Tabii önce kargo yukarı çıkartacağım o tahta paneli. Oradan aynaya gidip ayna kestireceğiz. Sonra aynamızı alacağız, geleceğiz. Zaten kahve köşesini kurmak bir saat falan sürse. Hadi 1,5 saat maksimum sürsün. Şurayı yapmak da yarım saat mi sürer diyorum. Yarım saat, bir saat de orada sürsün diyorum. Şurada zaten 25 dakika diyorum. Ulan var ya böyle diyorum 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 var ya. Yemin ediyorum her birinin işlemi en son 2 saat. Akşam saat 9 olacak, ben Mortingen Şayze. Her tarafım ağrıyor olacak. Görürsünüz. Şimdi ben hazırlanayım. Sonra gidelim aynaları alalım. Devam edelim. Ben sıkıldım eve bir şey yapmaktan. Siz izlemekten.
Konuş artık.
Siz sıkılmadınız izlemekten. Vallahi helal olsun. <laughs> Kargocu abinin ben bunu taşıyamıyorum, çok ağır. Yardıma gelin dediği tahta panel. Bakalım gençler ağırmış. Abi gerçekten yani şu yani. Bu mu diyor? Taşıyamadığın şey. <laughs> İki dakika ben şunu eve çıkartayım, sonra gidip aynamı kestireyim. Bizim camcı kapalıymış, gittim geri geldim. Abi 2 saat sonra gelirim dedi. Gittim yolu geri geldim.
Panelleri geri aldım.
Paneller burada olsa onu ilk başa getirdim. Burada duruyor bak paneller. Bunları da çıkaracağız bir ara. Şimdi ne yapalım?
Kahve köşesini kıralım.
Kahve köşesini kuralım tamam ama paneller onu çıkarırız bir ara. Kahve köşemiz yani. Bunu kuracağız şimdi. Of, bir şey kurmaktan nefret ediyorum. Çok yoruldum artık bir şey kurmaktan. Ben artık bir şey kurmak istemiyorum. Sadece uyumak istiyorum. Katil köpek balığı yine avının peşinde. Katil köpek balığı o avı da benim bu arada, haberiniz olsun. Yine beni yorabilecek işlemler. Ne bu hayatım?
Kahve köşesi.
Biz kafe miyiz? Bizim niye kahve köşemiz var?
Çünkü buradaki şu fazlalık yok olsun diye.
<laughs> İnsan içine bir tane kağıt koyardı. Bu kadar zor muydu? Bazen gerçekten iki yanın canına kurban olması gerekiyor. Bu kahve yazısı olan kahve köşesi. Öyle hissettim.
Aç.
Çok çirkinmişsin gerçekten. Bunu arkaya da olacak takabiliriz değil mi?
Aşkım sen kendin bunu beğenip aldın.
Tamam beni dinle. Böyle yapalım.
Çıldırtma beni ya.
Onu böyle takalım. Hani bu yazı bize bakmasına gerek var mı sence? Zaten aldığında da aklıma o gelmiş.
Değil.
Acaba dedim bu silinebilir bir şey mi? Bayağı kazımışlar. İlk aklıma gelen de oydu. Acaba dedim olur mu? Bu da bir tahta. Bir tahta daha. <laughs> Ay köpük yollamışlar.
Şuna...
Benim anlamadığım bir şey var. Kağıdı nerede bunun bebeğim?
Belki küçüğündedir.
Aşkım çok ağır. Ben artık gerçekten bir şey kurmaktan sıkıldım.
Tamam sen çıkar şunları, ben kuracağım.
Abi böyle kaç adımla 11 adımda yapabileceğimiz bir tablo göstermişler. İki adım olsaydı muhtemelen onu bu her bir mesela şunu 8 adım falan yapardım muhtemelen. Ama bu böyle 11 adımda pratik bir şekilde göstermiş. Ama tabii ki de bu kadar pratik olmayacağını ikimiz de biliyoruz. Kılavuz sen de bunu biliyorsun, ben de bunu biliyorsun. Bunu kimseden saklayamazsın. Sadece şimdi mesela ilk adımı gerçekleştirebilmemiz için 3 ve 4 numaralı tahta ile 1 numaralı tahta lazım bize. 2 numaralı tahta nerede? Ha 2 aşağıdaymış. Tamam okey. Bunları da tak diyor. Ana bu ne kadar karmaşık yapmış ya. Hiç güzel yapamamışlar ha. Neyse. Şimdi önce şu çöplerden bir kurtulalım. Şuraları ben bir dışarı atayım. Sen yani olsa da şeyleri ayırıyor yine. Boyutlarını her zaman yaptığı gibi. <laughs> Bu arada tezgahın genişliği bu kadar. Kağıdı indirebilir misiniz hanımefendi? Bir de orada Aliyan var, onu da verir misiniz? Pens, cımbız. Şeye döndük doktor şeye. Orada bir tane de Aliyan vida vardı. Orada bırakmıştım. Aa tamam, hepsi sendeymiş, tamam. Gelebilirsiniz. Bizim hemşire mantıklı. Şey aşkım, değil mi? Karı kocayız. Ben doktorum, sen hemşiresin. Pens, cımbız diyorum. Mesela pens.
Her şeyi ben yapayım zaten.
Aynen pens diyorum, sen böyle yapacaksın. Pens de işte de söyle. Al, sen ben senim, sen de bensin.
Ben.
Al.
Cımbız.
Vermiyorum.
Versene.
Hayır sen katı ol cımbız.
Cımbız.
Vermiyorum.
Cımbız.
Beni Sephora'ya götürecek misin, götürmeyecek misin?
Cımbız.
Vermiyorum. Kendin al. <laughs> Birbirine trip atan <laughs> doktor hasta o sırada ASMR videolarımızdan böyle tık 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 sahneleri çekeceğimiz için bize o sahneleri çekebileceğimiz bir an gerekiyor. O demir vardı ya, o demir. İşte o demir şu an çok lazım. Mido Burak yeteneklerini sergileyecek yine. Bugünkü marangozluk yeteneklerimi de nedenini bilmediğim şekilde hiç sergilemek istemiyorum. Bura düz değil mi? Aynen, bura bize bakacak. Hoppa. Adım biri gerçekleştirdim bence. Adım 0.30. <laughs> Şimdi bunu böyle. O zaman bu böyle olacak. Yanlarında boşluklar var mı? Şöyle bakalım da. Arkaya, öne arkaya gelecek olan yanlış yere gitmesin. Tamam. Tamam. İlgini tutturduk. Şimdi ikinci vidayı da tutturacağız ve buraya sıkacağız.
Tamam. Şimdi ASMR. Çok güzel bir koku geldi. Bizim o da bu koku şeyi yaptı. ASMR. Efendim ASMR. ASMR. ASMR efendim. Öyle de kamerayı böyle yapabilirsin bir tane. Şimdi size bir ses dinleteceğim. Ikea'da önceden bu ses vardı. Şu ses. Bak şu ses. Bak. Duyuyor musun? Duyuyorsunuz inşallah. Çıt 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 yapıyor. İşte o ses önceden Ikea'da vardı. Artık Ikea'nın ürünlerinde o ses yok. Ben niye bu aralar konuşamıyorum? Ne oldu ama? Aşkından paramparça kalbimde yaşıyorum. Her şeyin çaresi doktor. Biz ilerleme kaydettik. Yani ben. O değil tabii ki de. O sadece izlesin. Evinin direği, gözünün nuru, kocası yapsın. <laughs> Şimdi bunları takıyoruz. Allah'tan Ikea bunu bıraktı da bizim şeyler devam ediyor böyle küçük esnaflar. Yani Ikea'ya göre küçük esnaf. Allah ne abime küçük esnaf demeyeyim de ben şimdi. Bunlardan yapacağız. Sonra bunu yapacağız. Üste tahta koyacağız. Üste arkaya koyacağız. Çekmece koyacağız. Bitecek. Yani anlatış 10 saniye, yapış 45 dakika. Askım bunları düzgün taktın değil mi? Bak vallahi yamuk taktıysan kalbini kırarım. Vay be. Sevgi işte. Bir gün 2015-2006 Paşa muhabbet kuşu ele alıştırmışım. Snapchat'te de hikaye yazmıştım. Hikaye atarken Snapchat'te ne yazmışım biliyor musun Snap'imde? Nereden bilseydi ki 16 yaşındaki o küçük çocuk 25 yaşına geldiğinde eşine bu cümleyi kullanacağını. Kader işte.
Ne yazmış?
Bunu sana açarak göstereceğim. Bu arada uzun saçlı halinde nasıl? Tam bir adeta kız çocuğu gibi değil mi? Şuna bakar mısın? Oo, bukle bukle saçlarım. Aa reis. Gel. Ha, size önce siz okuyun. Sonra ona okuturum. Sesli oku, tamam mı? Tamam mı?
Sevgi sadece insanoğlu üzerinde ters tepki yapar.
Aynen öyle. Ah ulan küçük Mido. O zaman da şair, sanatçı, felsefik ruhunu konuşmuştun.
Ya sen var ya, sen gerçekten kameralara oynamayı o kadar <laughs> iyi biliyorsun ki. Sırf ben size oyunculuk yapamıyorum diye siz beni kötü biliyorsunuz.
Herkes senin kötü olduğunu biliyor.
<laughs> Adam kameralara oynayabiliyor diye ben suçlu oluyorum.
Herkes senin kötü olduğunu biliyor.
<laughs> Adam kameralara oynayabiliyor. Ben oynayamıyorum.
Ben kamerayla oynamıyorum.
Ben oyuncu olamıyorum.
Bütün samimiyetimle ve ruhumla onlara bunu gösteriyorum. Tamam mı?
Ben oyuncu olamıyorum.
Keşke senin kapanaydı.
<laughs>
<laughs> İşte görüyorsunuz. Görüyorsunuz, bana yardım etmek için gelen kadının son halini görüyorsunuz. Ağzında şekeri, elinde telefonu. Hey yavrum hey, hey yavrum hey, hey yavrum hey. Şimdi daha iyi oldu. Şimdi gelin. Şunu daha rahat yapabildim ve özü yapıp. Şu şöyle olacak çünkü arka tarafındaki... Aa, bunun iki tarafı da böyle. Elde uzun dokuz. Bu gece evde yokuz. Wow, ben sanatkarım. Ay size gösteremedim. Wow, ben sanatkarım. Sizin için tekrarladım. Şimdi şu lazım bana. Hep kamera düşecekmiş gibi heyecanla duruyorum ama düşmeyeceğini de biliyorum çünkü kaç kere bununla kayıt yaptım yani. Bu matkapla niye olmuyor ya? Bu kesin matkapla oluyor, ben bunun hilesini falan bilmiyorum ya. Bakayım mı?
Oldu vallahi. Sabahtan beri elimi boşuna incitiyormuşum ya. Tamam. Bunu buraya oturtuyoruz. Kalkıp tutman lazım. Tamam. Tamam. Böyle emanet mi duracak? Şunu bir sıkayım. Belki güzel, düzelir o zaman. İnşallah bu ses matkaptan gelmiyordur. Evet, matkapın içinden geliyor. Daha yavaş yapayım. Biz böyle bozmuştuk çünkü bir tane matkapı. Oha, bunu nasıl yapacağım? <laughs> Aynen. Taktım. Tamam. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bunun üstü olmadan daha kullanışlıydı sanki. Böyle tam bir kahve köşesiydi. Şu an sanki şey oldu. Fazlalaştı böyle bazı şeyler. Yani böyle küçük odaya fazla eşya koymuş gibi oldu bir an sanki böyle hepsini doldurunca. Ama ben biraz daha büyük bekliyordum açıkçası. Yani uzunluk yükseklikten kastım değil.
Ölçüleri yazıyor dedim.
Tamam, büyüklükten, yükseklikten kastım değildi yani. Büyüklükten kastım hani biraz daha böyle mesela şu kadar falan daha bekliyordum açıkçası. Şu arkaya gelecek şurası. Çünkü buradan şu kahve yazan yazıyı koyacağız ama ben tabii kahve kısmını koymak istemiyorum. Ters koyacağım onu. Tabii senin de iznin varsa. Kahve yazısı gelsin mi öne gelmesin mi?
Yalnız fark etmez.
Senin fikrin olsaydı bana sormazdın bile. Yani iyi ki ben sana sordum ya.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar biz böyle videolarda böyle tatlı tatlı atışıyoruz. Tamam mı? Böyle gülüyoruz, eğleniyoruz. Hani sonrası hayatımızda şimdi şey demeyin. Kavgada çıkar falan demeyin. Allah şükür olsun yani kavgada yapmıyoruz diye bir yalan atmayacağım. Yapıyoruz. Gene bu kavgamız sırasında sen bana fikrimi sormamıştın falan filan gibi şeyler söylemiyoruz. Yani bunlar böyle bir yerden pasif agresif olarak çıkmıyor. Bunlar ufak ufak atışmalar. Şimdi gelip bunları şeye çekmeyin ha. İşte siz hep böyle atışıyor musunuz? Bu kavga, bu ilişki gitmez, bu evlilik gitmez. Zaten ilk başta ilişkinin gitmeyeceğini söylediniz. Sonra nişanlandım, nişan atacağımı söylediniz. Şimdi evlendim, evlendiğimin ayrılacağını söylüyorsunuz. Çocuk yapsak çocuğun herhalde sahte olduğunu söyleyeceksiniz. Yani ki illa bir kulp bulacaksınız. Ben anlamadım yani. <laughs> Niye sabit bir yerde kalamıyoruz biz? Biri bana şey yazmış yorumlarda. Hocam şöyle uzaktan baktığı zaman bir su şişesinin içini dolduramayacak kadar yeteneksiz gözüküyorsun ama her işe elin yatkınmış maşallah. Gerçekten ben uzaktan bakınca o kadar beceriksiz biri mi gözüküyorum ya? Yani böyle ev işleri yapamayacak, ne bileyim tesisat, su, elektrik işi yapamayacak birine mi benziyorum ya?
Yo.
Allah Allah, niye?
Bence bunun sebebi ne biliyor musun?
Ne?
Şu an.
Ne alaka ya?
Çünkü Şahan'ı görüyorlar.
Tamam.
Tamam, Şahan'ın yaptıkları. Çünkü Şahan becerilerini öne sürecek içerikler üretiyor.
Hayır, ben anladım nedenini. Şu an
Sende tamamen hayatla ilgili şeyler var ve diyorlar ki ya, tamam bu yetenekli olan, bu her iş elinden her iş gelen, bu da işte eğlenceli olan.
yok yok.
Hani aranızda böyle bir şey yapıyorlar ben.
Yok ya, ben sebebini anladım. Babam. Sebep babam. Babamla çektiğim videolarda sürekli babam beni çocuk rolünde yapamazsın, edemezsin, beceremezsin kafasına soktuğu için hep de babamla olan tır serüvenlerinde nasıl oluyor ben de anlamıyorum. O kamera açıldığı zaman benim bir beceriksizlik tutuyor babamın yanında. <laughs> Yani tuttuğu için muhtemelen hani şey diyorlar, o videoları görüp şey diyorlar daha çok, yani bu çocuk gerçekten beceriksiz.
Kupalarıma bakın.
Evet, Yaren yeni kupa <laughs> almış, onları gösteriyor. Yani bunda ne içeceğiz ben çok merak ediyorum. Bunun içine kola koysan <laughs> iki şişe kola gider.
Ya. Latte İçiliyor onlar.
Bana bir bardak kola koyar mısın? Şu Hindistan cevizli şu an içtim.
Hayır, onlar daha yıkanmadı.
Tamam ben istiyorum. Bir hemen suya tut hemen.
Hayır.
Ne olur canım.
Ama aşkım niye kirletiyorsun şimdi?
Ama canım çekti. E hani yıkanma, hani kirliydi zaten. Şimdi şunları çakacağız. Şu karton piyer mi oluyor? Stropiyer mi oluyor? Ne diyor? Kontraplak. Kontraplakları çakacağız. Ama çekicimiz olmadığı için perçin makinesiyle çakacağız. Şöyle böyle güm güm sesi duyacaksınız birazdan. Al bakalım hayatım. Şimdi ben güçlü kollarımla onlar ve arkadan rav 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 rav.
Onlar da bunlarla olacak.
<laughs> Bir an onu diyeceğiz sen. Öyle bir girdi ki cümle. O buranınki galiba. İki parça değil mi? Tabii iki parça olacak şöyle şöyle. Uzun olan da üste gelecek.
O altın.
Hangi altın?
Şu altın.
Bebeğim bu buranın.
Hayır, o küçük olan ya.
Bir şeyler oldu, dökülür hepsi.
Yan olarak koysana oraya üstüne.
2 hours later.
Ya 45 dakikaya bitiririz ya. Bugün de panelleri yaparız. Akşam da tezgah arasını yaparım. Bu işin hep sonu böyle oluyor, farkında mısın?
Öyle, <laughs> hep öyle.
Hep böyle hep bir <laughs> yani.
Ya biz bunu bile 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 yapıyoruz yani.
Yani saat kaç oldu bak, saati söyleyeyim size. 8'i 1 geçiyor. Camcı da gitti. 6'da arayacaktık sözde camcıyı. Aradım açmadı da tabii o sırada camcı abi. Yani gerçekten şundan tam 4 saat önce şuraya kendimi atmıştım biliyor musunuz? Ben bir şey yapmak istemiyorum. Şimdi de kendimi attım. Ama uyumak istiyorum diye. <laughs>
The next day.
Evet efendim, mutlu muyuz? Kahve köşemizin daha ilk kahve makinesi. <laughs> Yok, ilk kahve makinesi demeyin lütfen. Emektar, kral, yadigar. Seni unutmadık. <laughs> Allah Allah, kutu mutu güzel ha. Dur bak öyle yapmayalım. Buradan da yırtalım mı 2 dakika yandan? Hiç acı çekmeden. Ha. Marka bilinmedik bir marka. Ama tabii böyle markalardan sürprizler çıkabiliyor. Belki de bilinir. Ben kahve içmediğim için. Ve ondan hakkında hiç...
Hayır, ben biliyordum, bir de yorumlarını da okudum.
Ha ben hiç... Ha. Ay tipi falan çok yakışıklıymış bu arada. Bu arada çok uygun bunun fiyatına. Normal kahve makinelerine göre. Ne kadar aldım bunu?
5000 aldım.
Aynen 5000 liraya. Gerçekten diğer kahve makinelerine göre çok daha uygun fiyatı var yani. Güzel bir şeye benziyor ama. Yani gerçekten tatlıymış ha. Böyle çok eskimsi böyle güzel duruyor. Poşeti niye yırtmıyoruz? Bir şeyleri yırtalım artık. Ve ama bu derecesiymiş, saat zannediyorum ben orada.
Bak.
Kahve makinesi saatin ne işi var? Tabii ki de derece olacak ya. <laughs> Gerçekten bazen salaklaşıyor. Süt yeri orası değil mi? Şu süt köpürtücü, ısıtıcı mı ne?
Tamam mı? Şu süt köpürtücü.
Isıtıyor mu sütü ayrıca?
Aha.
Tamam.
Hem köpürtüyor hem ısıtıyor.
Tamam.
Yani ısıtarak köpürtüyor. Şu sıcak hava veriyor işte buradan sütün içine.
Tamam tamam.
Ondan sonra bu kahve şeysi.
Ha arkası bunun basma yeri.
Hayır.
Tabii. Tabii.
Bununla düzlüyorsun kahveyi.
E tamam işte düzgünce basıyorsun işte.
Bununla kahve atıyorsun içine.
Tamam. Bu da yedek.
Galiba değil mi? Tak ses gelecek. Tak böyle yapacak.
Heh, böyle.
Bu mu?
Evet, böyle çevireceğim.
Böyle indirdim.
Bunun içine kahveyi koyduktan sonra oraya koyuyorsun.
Bunun yerini bayağı tutmak zormuş bu arada. El alışkanlığı lazım herhalde. Bayağı bir el alışkanlığı lazım abi.
Aşkım az önce tekte koymuştum, çıkardın onu oradan.
E ama çıkaracaksın yani. Kahve koyarken çıkaracaksın yani. Bunu ilk defa ben <laughs> çıkarmayacağım. Bunu sen sürekli çıkaracaksın. Camcı abi, aynacı abiye geldim. Hep ayna yaptırdım. Şurada çok güzel bir ayna var. Ben tam olarak böyle bir şey istiyorum. Tam olarak böyle bir şey istiyorum. Baksana. Tam bizim oraya uyacak bir şey. Bundan istiyorum. Diyeceğim ki abi bana bunun aynısını yap. Bana bundan direkt yap diyeceğim. <laughs> Aa, ben çok güzel bir ayna buldum. Dikkat et aynalara. Her yerde ayna var.
Oo doğru lan.
Evet doğru.
Çarptığımız yerler
Az önce şey diyordum ben de. Acaba hiç aynaya çarpan var mı? Varmış. Varmış yani. <laughs> Böyle bir şey lazım bana. İnşallah 70 santim çıkar şöyle. O 85 santim uzun uzun çıkar değil mi bura böyle?
Burada şey yaparız, keseceğiz, biçeceğiz.
Ha.
Ölçeceğiz, keseceğiz, biçeceğiz.
O aynası değil mi böyle bu?
Evet bu aynısı işte o duvarla kolonun arasında olacak abi. Ha geliyor kol. O Rolls Royce'u boyayan adam var ya, onun gibisin abi. O eliyle böyle getirip boyuyordu ya.
O harbiden usta.
Aa, şimdi böyle çıksa çerçeve yapar. <laughs>
Çıkar olacaksın.
Aa çıkıyor. Oha, tam çerçevelik şu an bu. Evet, başladı. Şu anda abi bunun köşelerini yumuşatıyor. Şu değil. Şuna dokunduğu zaman kesmeyecek dereceye getiriyor. Bu arada çerçevemizin de içine ettim yani. <laughs> Şura var ya. Burayı ben abi kendi yapıyor zannediyordum. Bu köşelerini bak böyle. Şuralarını böyle abi yapıyor zannediyordum. Bu makine yapıyormuş. Yani oğlum her taraf ayna dolu lan. Merhaba. <laughs> Nasıl? İki tane ben. Hem de şanssız ben. <laughs> Uf. O çok riskli. Çok riskli. Kocaman bir cam taşıyorum şu anda. Bir şey söyleyeyim mi sana? Yani hiçbir risk yok aslında. Her zaman olduğum gibi arabanın içindeyim ama nedenini bilmiyorum. Sanki böyle patlarsa güm pat çat patlayacak gibi bir şey. Oğlum ayna lan alt üstü ya. Ayna ulan. Ayna ya bu. Ayna, korkma oğlum, korkma mido korkma. Evet efendim. Şimdi sıra tahta panellerde. Yani şunlar da erteledim erteledim, artık yapmanın vakti geldi. Şunlar da yani. Aynayı da yatırdık yatağa. Buraya geçeceğiz ama bunlar nasıl kesecek çok merak ediyorum. Bize testere dök, bir şey dök. Bir şey soracağım. Şimdi bunun poşetini yırtacağım.
<laughs> Klip çekeceğim.
Harbiden mi? Şöyle.
<laughs>
Efendim şimdi. Hay hay yapınca oluyor.
Ya ben niye seni boş boş çekiyorum şu anda?
Testo Taylan'ın kameramanı.
<laughs> Peşinden bir de sürüklüyor beni her yere.
Testo açıları yapacaksın.
Nasıl oluyor?
Kulağımın arkasını falan çekiyor mesela.
Şey, şöyle bak, şöyle.
Ha.
Şöyle arkadan.
Hayır, kulağımı falan çekiyor. Böyle geliyor, böyle kulağımı falan çekiyor. İşte abi. Niye acaba öyle yapıyor?
<laughs> Böyle çekiyor.
Böyle bir şey.
Güzel.
Güzel, bence de güzel ama asıl mevzu bizim bunu şuraya doğru kesmemiz. Yani bizim kaçırdığımız nokta o, anladın mı? Bekle, geliyorum. Yüksekliğimiz tam 209,5 santim. Yani şurası. Şurası. Şöyle iki örneği de alalım şuradan. Keçiyi orada yırtmak istiyorum. Ya falçada etime soksam kemiğimi keser, bunu niye kesemiyor ben onu anlamadım yani. Ama biz bunu nasıl parçalayacağız?
Ekmek bıçağıyla keseceksin onu. Dedim.
Zaten keser, ben aklıma geldi sana dedim ya ekmek bıçağı ilk.
<laughs> Çok komik.
Baba kes bakayım, bak bak Ali'ye bak. Bıçak sabit, tahtayı sabit. Ben dedim o niye oynuyor lan, ben yaparken bu kadar oynamıyordu. Lan dedim, o ne kadar çok ses çıkarıyor keserken. <laughs> Üh, kol kas koluna bak. Kol kaslarına. Kas kolu.
Kas koluna.
Kas kolu. Uf.
Kasın kolu.
Dilim tutuldu dilim.
<laughs>
Aşil aşil. Biz bunu böyle kestik.
Bak zor buldum ha. Gözümün önündeki şeyi gördüm.
<laughs> Şimdi bunu ucu Ali bak düzgün kopar. Bir tanesini hatırlıyorsan. Ali hayır bak, Ali yukarıdan he.
Biz böyle bunu yapıştırdık.
Biz böyle bunu yapıştırdık. Ali'ciğim. Ali Cavcav. Bunu o zaman böyle kaldıracağız.
Ha.
Dur.
Dur bir dakika şuradan göreyim. Ne?
Dur dur.
Bırakıyorum.
Bırakma bırakma.
Dur bırakmayayım tamam. Tutuyorum şu an.
Ali. Ben de diyorum niye oturmuyor lan? <laughs> Çocuğun elini sıkıştırıyorum. <laughs> Diyorum ki niye hiç oturmuyor lan bu? Ya.
Panel, ayna ve Ali'nin eli. <laughs>
Hayır hayır.
Hayır yapma.
Hayır saçma değil mi?
Ya geçen yapacaktım da ya ben kıyamadım.
Ama kalkı kayıyor kayıyor.
Evet kayıyor.
Bantlarını söktük ve bu şekilde gözüktü. Tamam mıdır artık? Bizim aynamız hazır. Üzerine silikon şeyleri kalmış. Silemedik bir türlü. Onları da bir silersek her şey tam olacak. Bugün de muhtemelen akşam yapacağım bu arada. Artık hiçbir şekilde yani hiçbir kuvvet falan <laughs> şu anda şu sıcaklığı buraya yapamaz. Salih şu anda evin sıcaklığını biliyor. Ne kadar kardeşim evin sıcaklığı?
Ben buraya geldiğimde beyazdım.
Ya bak Salih bana video atmış. Allah aşkına. Harbiden bir. Kaç kişi ittiriyordu?
Adam kavga ediyordu. Cam vurduramadı diye birbirini döveceklerdi.
Kaç kişi ittiriyordu?
4-5 kişi toplandık.
Bütün mahalleyi top. Ya hiçbir kuvvet bana şu anda şunu yaptıramaz dedim ya.
Yine yap. <laughs> O sözün üzerinden bir gün daha geçti ve daha hala yapamadım. Bugün Arife. Bayramınızı şimdiden kutluyorum. Bu videonun da akşam yayınlanmış olacak. Bayramınız da Allah'ın izniyle inşallah. Yani yarın izleyen de bayramı kutlamış olacak. Bugün izleyenlerin de Arife gününü kutlamış olacağım. Neden fayans arasını yapamadım? Aşkımın bir şey var mı? Söyle bakayım niye yapamadım?
Çünkü tadilattan bıkmış. Artık tadilat yapmak istemiyormuş. Öyle söyledi. Ondan sonracığıma uzun bir süre ara vermek istiyormuş. Evin herhangi bir şeyini artık elini sürmeyecekmiş. Öyle duyumlar aldım, bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ama aşkım vallahi çok sıkıldım tadilattan artık. Aynamızın son hali de bu böyle. Yine çıkaramadık o silikonları ya. 2 gündür kazıyoruz kazıyoruz. Bunun kesin bir ilacı var. Bir işte nalburan marangoza gittiğinde sorarım ben bunu. Bir de ayrıca evet yeni aynamız da bu. Merhaba. Bu da aslında giyinme kısmımızdaydı bizim ama sığmayınca yatak odasının olduğu kısma koyduk. Yani bir tane böyle kombin videoları çekerken işte kullanacağı bir ayna. Buralara güzel bir şeyler yapar. Buradan artık böyle kombin videoları gelir bir tane. Normalde buradaydı. Burada olacaktı. Tam olarak şuraya konulacaktı ama sığmadı. Şu yarısı şuraya yarısı şuraya geliyormuş diye buraya sığmadığı için oraya aldık. Şimdi sizi çok seviyorum. Vallahi yine söz verdiğimizden bir eksik yaptık. Huy oldu artık bizde. Neyse artık videoya başlarken 3 dediysem 2 hesaplarsınız siz de artık. <laughs> Bakın vallahi bak videoyu Salih editledi. Birkaç kısmını atmayı unutmuşum, onları ben ekledim. Şimdi işte son saniye ekleyip kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hemen bu videoyu paylaşıp Counter Strike'a girmem lazım. Biliyorsunuz hastalık oldu, vazgeçtim. <laughs> Çok kötü CS hastalığı var, ben de kurtulamıyorum. Bir yerem var ya yani gebertecek. <laughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, takip edin, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Öptüm hepinizi. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.